Evet arkadaşlar, kazanım on sorularıyla devam ediyoruz. Bu tarz sorularda iki farklı uyarımız vardı hatırlarsak iki önceki videomuzda. Ya x'i yalnız bırakıp fonksiyonları bulacağız. X'i yalnız bırakıp birbirine eşitleyecektik. Ya da fonksiyonları bulup x'leri yok etmeye çalışacaktık. Burada x'leri yok etmeye çalışalım. Öncelikle f iki x eksi üç fonksiyonunu bulalım. Bunun için x gördüğümüz yere iki x eksi üç yazıyoruz. iki çarpı iki x eksi üç artı dört olacak. Yani dört x eksi altı artı dörtten eksi iki oldu. Fx'imizi de biliyoruz. Fx'imiz de iki x artı dörttü. Diğerini de altına yazalım. F iki x eksi üç de dört x eksi iki gelmişti. X'leri yok etmek için yukarıyı iki ile çarpıp çıkaralım. Hatta eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Bu durumda f iki x eksi üç eksi iki tane fx eşittir. Eksi dört artı, eksi artı dört x olduğu için birbirini götürecek. Yukarısı eksi sekiz, aşağısı eksi iki idi. Eksi ona eşit oldu. Şunu da karşıya gönderirsek f iki x eksi üçü fx türünden bulmuş oluruz. Bu da iki çarpı fx eksi ona eşit olur. Yani cevap B seçeneği gelecektir. İkinci soruda x'leri eşitlemeyi kullanalım. Burada da öncelikle fonksiyonlarımızı bulmaya çalışalım. F üç x eksi beş. X yerine üç x eksi beş yazarsak üç x eksi beş eksi üçten üç x eksi sekiz olacak. Burası f üç x eksi beşti. X'i yalnız bırakırsak da x eşittir f üç x eksi beş artı sekiz bölü üçe eşit olur. Diğer taraftan f x artı dördü bulalım. Fx artı dört de x artı dört eksi üçten ne olacaktır? X artı bir olacak. Buradan x'i yalnız bırakacak olursak x eşittir fx artı dört eksi bir olur. X de x olduğu için bunları birbirine eşitleyebiliriz. Eşitleyecek olursak da f x artı dört eksi bir eşittir f üç x eksi beş artı sekiz bölü üç olmuştu. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak üç tane f x artı dört eksi üç eşittir f üç x eksi beş artı sekiz olur. Şunu da karşıya gönderirsek üç tane f x artı dört eksi on bir eşittir f üç x eksi beş olacak. Bizden istediği zaten buydu. Cevap E seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü soruya devam ediyoruz. F bir değeri verilmiş bize.
Fx artı iki eşittir fx artı bir eksi dört olarak da bir eşitlik verilmiş. Bu eşitlik sağlandığına göre f on altı kaçtır diyor. Şimdi f biri biliyoruz. f on altıya gideceksek küçük olanı bire eşitlemeye çalışacağız. Yani x yerine sıfır yazarak başlıyoruz. Bu durumda f iki eşittir f bir eksi dört olur. f ikiyi bulmuş oluruz buradan f bir değerini yerine yazarak. Daha sonra x yerine bir yazarsak f üçü bul elde ederiz. F üç de f iki eksi dörttür. f ikiyi yukarıda bulmuştuk. Aşağıda yerine yazacağız. Tabi bunları tek tek bulmuyoruz. Bu şekilde x yerine en son on dört yazarsak f on altı eşittir f on beş eksi dört olacak. f on beşte bir önceki f on, x yerine on üç yazdığımızda bulmuş oluruz zaten. O halde biz bunları taraf tarafa toplarsak f iki artı f üç artı nokta nokta f on beş artı f on altı gelecek. Sol taraf. Sağ tarafta f bir artı f iki artı f on beşe kadar geldi. Eksi dört çarpı dörtler ortak olduğu için toplamda on beş tane var. Şöyle bakacak olursak dört çarpı on beş gelecek. Burada karşılıklı olarak f ikiden f on beşe kadar olan kısımlar birbirini götürür. Yani f on altı eşittir f bir eksi altmışa eşit olur. f bir de otuzdu. O halde otuz eksi altmıştan eksi otuz olacaktır. Cevap B seçeneği gelir. Dördüncü sorumuz, son sorumuz burada. Yine f bir verilmiş, f on isteniyor. Bu sefer de eşitliğimiz çarpım olarak verilmiş. X yerine biz yine bir yazarak başlayacak olursak küçük olana eşitleyecektik ileri gitmek için. Ne olacaktır? f iki eşittir sekiz çarpı f bir olacak. X yerine bu sefer iki yazalım. iki yazarsak f üç eşittir sekiz çarpı f iki olur. Bu şekilde devam ettiğimizde x yerine en son dokuz yazarsak f on eşittir sekiz çarpı f dokuz olacak. Aradaki değerleri tek tek bulmayacağız. Burada çarpım durumunda olduğu için biz de çarparsak f iki çarpı f üç çarpı nokta nokta f ona kadar karşı taraf sekiz sekiz üzeri dokuz tane değerimiz var. sekiz üzeri dokuz olur çarpı f bir çarpı f iki çarpı f dokuza kadar geldi. f ikiden f dokuza kadar olan kısımlar sadeleşir. f on sekiz üzeri dokuz çarpı f bir yani dört olacak. Bunu da ikiye göre yazacak olursak iki üzeri üçtü yirmi yedi olur. Çarpı iki üzeri iki idi. Toplayacak olursak da iki üzeri yirmi dokuz olur. Yani cevap D seçeneği olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.